Bu yıl 3. defa yapılan Valilik Kupası ve Okul Sporları Satranç Turnuvası Kalıcı Konutlar Spor Salonu'nda 2 gün sürdü. 10 kategoride toplam 930 satranç meraklısı öğrencinin katıldığı turnuvada 188 takım yarıştı. 33 hakem ise görev aldı. Minikler, minik kızlar, küçükler, küçük kızlar, yıldızlar, yıldız kızlar, gençler ve genç bayanlar kategorilerinde yapılan turnuva hakkında bilgiler veren Düzce İl Satranç Temsilcisi Haluk Velioğlu, Valilik Kupası okul sporlarıyla bir arada yapıldı. Katılım yoğundu. Bu turnuvaya emek veren herkese sonsuz teşekkür ederim. Bu turnuvada Milli Eğitim İl Müdürlüğü ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne federasyonum adına çok teşekkür ederim. Daha geniş katılımlı, daha güzel bir organizasyon olmasını diliyoruz ve bunun için çalışıyoruz dedi.
Bu Valilik Kupası aynı zamanda okul sporlarıyla birlikteydi bu turnuva. Öncelikle herkese, bu turnuvada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu 930 yarışmacı katıldı. 10 kategoride yarışmalar oldu. 188 takım katıldı. Minikler, küçükler, yıldızlar, gençler ve 33 hakemimiz görev aldılar. Bu konuda gerçekten Milli Eğitim İl Müdürlüğü ile Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne buradan federasyon adına çok teşekkür ediyorum.
Bu çapta daha önce bir turnuva yapılmamıştı değil mi? Düzce çapında.
Yani bu valilik kupaları hemen hemen bu coşkuda ve heyecanla oluyor. Kalabalık oluyor.
Kaçıncısı yapıldı?
Bu üçüncüsü oluyor.
Yani çocuklar üçüncü defa Valilik Kupası için yarıştı.
Evet, evet. Yani devamlarını diliyoruz. Daha iyi katılımlı, İnşallah daha güzel organizasyonlarla buluşmak dileğiyle çok teşekkür ederim.
Peki bu organizasyonlar devam edecek mi? Çünkü siz satranç temsilcisi olduktan sonra ciddi anlamda bir ivme kazandı Düzce'de satranç.
Tabii ki, tabii ki. Teşekkür ederim. Sağ olsun Sayın Valimiz de bu konuda çok ciddi destekler veriyorlar. Diğer dediğim gibi kamu kuruluşlarına da bu konuda çok teşekkür ediyorum.
Turnuva sonunda ise Kaynaşlı Kaymakamı Cemal Demiryürek'in katıldığı kupa töreniyle öğrenciler kupalarına kavuştu. 2 gün süren turnuva sonunda ise madalya töreni düzenlendi. Ancak turnuvanın hafta içi düzenlenmesi nedeniyle kupa töreni sonrası öğrenciler beklemek zorunda kaldı. Kupaları verecek olan vali yardımcısı ve Kaynaşlı Kaymakamı Cemal Demiryürek gecikince kupa töreninin yapılmasını bekleyen özellikle ilçelerden gelen öğrenciler kupalarına kavuşmayı, öğretmen ve veliler de öğrencilerinin madalya ve kupalarını almasını bekledi. Tören sonrası ev ve ilçelerine gidecek öğrenciler ise bir gün sonra sabah okullarına gideceklerini ve törenin uzamasının evlerine gitmeyi uzattığını dile getirerek tepki gösterdi.
Bazı öğrenciler arkadaşlarıyla salonda oyun oynarken öğretmen ve veliler de törenin başlamasını sohbet ederek ve cep telefonlarıyla oynayarak bekledi. Turnuva sonunda satranç sporcusu minikler madalyalarına kavuştu. Ancak kürsüye çıkan öğrencilerinin fotoğrafını çekerek sosyal medyaya atmak isteyen bazı öğretmen ve veliler sporcuların fotoğrafını çekebilmek için birbiriyle yarıştı.
Keşke.
Arda bana bakın Ali Sefa'yla.